Var var. Yeniden bir 106 daha koyacak kadar şey var. Evet. Sularıyla, yağlarıyla, denizdeki balıklarıyla.
Çok.
Evet, evet. Gerçekten bir espriyi kullandım öyle orada. Başarı, bakın bu da bir Türkiye resmi. Bakın şu mavi.
Karakteri oluyor sana her sanatçının. Oradan devam ediyor. O şekillendiriyor.
Bravo.
Yani mesela Ahmet Yeşil'in
Tabii, tabii. Son 20 yılın bir yansıması. Bendeki izler. Resmin şeyi. Yani buradan çıkabiliriz belki. Oradan tutup çıkabiliriz.
kaldırabiliriz.
Şeye bağlı. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Yeniden görüşmek
Gerçekten bakıldığında da iyi ki böyle bir galerimiz var, iyi ki böyle bir sergiye ev sahipliği yapıyor, İyi ki Emin Bey'i ağırlamışız diye o mutluluğu hissediyoruz, duyuyoruz. Emin Bey'in bir ifadesi bizi ziyadesiyle mutlu etti. Siz dedim galeriyi nasıl buldunuz? Dedi ki ben ilk defa bu güzellikte bir galeriyi gördüm dedi. Ve o da bizi tebrik etti. Tabii ben de bütün emeği geçen dostlarımı, arkadaşlarımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Sözümüz vardı. Sözümüz burayı, Yenişehir'i kültürün, sanatın başkenti yapacağız sözüydü. Kültür sanat konusunda oldukça güçlü potansiyele sahip belediyelerle işbirliği yapacağız. Bu bölgemizden olduğu gibi İstanbul'dan olacak, Kıbrıs'tan olacak, İzmir'den olacak. Yani bu ortaklaşma bize daha çok sanatla buluşmayı, daha çeşitli sanatla buluşmayı getirecek. Bunun için bir çaba içerisindeyiz. Süreç bitmez. İşte bunlar meyveler. Bu sergi aslında bir sanatçının belki de yıllar boyu ürettiği ürünün ya da verdiği emeğin meyvesi. Bu meyveyi görmek çok kıymetli. Derli toplu görmek çok kıymetli. Güzel bir ortamda görmek çok kıymetli. Bunun için oluşturduğumuz bu galeriler İyi bir zemin oluşturuyor ve bu zeminde de bunları değerlendirmiş oluyoruz. Burada sergi açılışlarında özellikle iki sergi arasındaki o geçiş alanı bana bir yine ifade etmiştim. İstiklal Caddesi'nde biliyorsunuz böyle adım atmaya, İstanbul İstiklal Caddesi'nden bahsediyorum. Adım atmaya yer bulamazsınız. O şekildeydi. Dolayısıyla o görüntüyü burada görmek bizi ayrıca mutlu ediyor. Yani o görüntüyü burada yaşıyoruz ve buraya 7'den 70'e binlerce Mersin'e seyahate, ziyarete gelen ya da Mersin'de yaşayan işte okullardan çocuklarımız ki onlar işte onların içerisinde bir sanat kıvılcımının oluşması için bu ortamlara ihtiyaç var. Yani ben de bir gün bir tablo yaparım ve o tablom bu galeride sergilenir duygusunu o çocukta oldurmak, oluşturmak çok kıymetli. Galeriye gelip bu sergileri ziyaret etmek, bunu burada zaman geçirmek o açıdan keyif verici. Bir dostlar buluşması da gerçekleşiyor. Yani zaman zaman sohbetten tabloları unutuyorsun, onları görmeyi, izlemeyi. Dolayısıyla böyle bir ortam iyi ki var.
Öncelikle muhteşem bir galeri burası. Yani galeriyi gördükten sonra burada bir sergi yapmak istedim. Başkan Bey'in de sağ olsun böyle bir önerisi olmuştu. Galeri mekanı da çok özel olunca dedik ki burada kapsamlı bir sergi yapalım. Yani benim 20 yıllık, normalde 43 yıldan beri sanatla iç içeyim. Ama burada 20 yıllık çalışmalarımdan bir seçki yaptık. 106 resim sergiledik. İşte 103 tanesi yağlı boya, 3 tanesi de baskı şu arkada gördüklerinizde. Böyle ortaya çıktı yani bu etkinlik. Sanıyorum şu anda Türkiye'de böyle bir galeri yok. Bu kadar altyapısı güzel olan bir galeri yok. Onun için böyle onur duydum yani böyle bir galeriden. Yenişehir Belediyesi'nin geleceğe bırakacağı en güzel miras bence. Yani bu galeriyi gören birçok sanatçı, uluslararası kimliği olan sanatçı burada sergi yapmak için yarışacaktır benimle, canla başla buraya gelmek isteyecektir. Çok önemli bir durum.
Çok teşekkürler.